Ay anne. Ay, ben çok...
Zanga banga pondulamanda.
Oy belim belim. Nerelerdesin sen?
Seni hiç alakadar etmez. Ben bütün gün senin dakika dakika ne yaptığını biliyorum. Kimlerle telefonda konuştuğunu, kime ne mesaj attığını biliyorum. Senin her şeyini biliyorum. Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez.
Happy birthday.
Benimle, benimle evlenir misin?
Ha? Ne diyorsun sen lan?